Ben genelde sosyal medyada trans bireylere yardımcı olmak adına içerikler çekiyorum.
Niye? Hassas noktam mı trans bireyler?
Yo, ben e, trans bireyim zaten kendim şahsi olarak.
Aa,
Aynen aynen. Benzemiyorum ama da. Andırmıyorum. Anlaşılmıyor. Anlamıyor.
bir saniye, sen kız mısın?
Yani aynen.
Normalde anadan doğma.
Aynen. İğne kullanıyorum.
Sakal çıksın diye mi?
Sakal çıksın, vücudum değişsin, gelişsin diye. Ameliyatlarım var işte. Bugün de hastane işlerimle uğraşmıştım.
Ne ameliyatı olacaksın?
Şimdi rahim ve yumurtalık ameliyatı olacağım. Ondan sonra diğer bir tane daha ameliyat var. O da penis ameliyatı. Onu olacağım. Ondan sonra da devlet hastanesi de oluyorum ama sadece rahim ve yumurtalığı oluyorum.
Bunu devlet hastanesinde mi alırsın?
Penis ameliyatını kendim özel olarak yaptırmak zorundayım. Devlet o kadar başarılı mı bilmiyorum. Yapıyor mu onu da bilmiyorum.
Devlette yapıyorlar mı peki bunu?
Yapıyor diyenler var ama ben çok şey yapmadım. Denk gelmedim.
E, rahim ve yumurtalık ne alaka?
Onun ikisini beraber alıyorlar. Üreme durması gerekiyor çünkü trans bireylerin üremesi yasal değilmiş galiba, öyle söylüyorlar. Ben genelde sosyal medyada trans